Kayıtta mı ne? Tam kayıtta. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, orta altta T-Rex görebilirsiniz. Niye? Beyler ben şimdi size olayı anlatayım. Ben normalde <clears throat> ee, gidip yeti çıkarmışım, kontrol yemiştim. Sizin gözünüzün önünde yemedim light'ı tabii. Ya öyle değil. Yani ben kontrol kötü diye light yedim ondan sonra. Light yediğimi video çekecektim. Ben bunu anlatıyorum orada. Orada içerik tuttu. Ben o videoyu yüzden yapmadım. Şimdi ben birkaç dakika önce desek bir on dakika önce <laughs> light değil mi? Ben bir Ziyolesi spamlayayım dedim. Skill'leri. Ondan sonra bir baktım T-Rex'te durdum. Ben de T-Rex'i yiyeyim dedim bari yani. Serbest keserim park kasarım dedim. Beyler iyi ki de açmışım ama. Neyse serbest gelince görüşürüz. Bu arada çekeceğim videoda da böyle <clears throat> serbest kesecektim. Şimdi de daha güzel ayrıntılı aynısı oldu gibi. Arkadaşlar kaydı açtım evet ama heveslenmeyin. Şu an serbest gelmedi. Biraz gemilerden de açıyoruz. Abi madem serbest gelmedi niye kaydı açıyorsun derseniz ee, bari video uzasın diye açtım kaydı. Zaten serbest kolay olur. İnşallah öyle olur. Çünkü ben öncekinde kolayca öldürmüştüm. Beyler üçlü geldi. Ki iyi ki de kaydı açmışım. Bu arada öfke ölçerim şey full. Öleceğimi öyle düşünmüyorum. Çünkü M bir basacağım. Sadece M bir basacağız arkadaşlar. Taktik. Taktik maktik yok bamküt derler ya. Ama size taktik maktik yok. Bamküt doluyor. Bamküt doluyoruz ama bazen vurmuyor. Ben ondan şüpheleniyorum. Ama bak fena vuruyorlar ya. Oğlum yeter ama. Ölmem de. Hani bir psikolojim bozuldu. Bu arada videoda telif yemiyordu birinde. Ben de telif yerse üzülürüm. Hem biri gitti. Oha iki yüz bin verdi. Allah razı olsun. Şaka yapıyoruz ya. Anlıyorsunuz değil mi? Ha şöyle Hunter X'de basayım. Bu arada bayağı işe yarıyor ya. Skill basmak da işe yarıyor. Tamam şöyle basalım. Oğlum çok çok iyi gidiyoruz bu arada.
Öyle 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 böyle gidiyoruz. Hadi vur. Oğlum adam ölecek. Bu arada iki de level kasmışım ben bu T-Rex yemeden önce. Ya video uzayacağını düşünmüyorum. Aha bu da öldü. Bu arada bunların her biri bir level verdiği için level de atlıyoruz. Biz bir sonraki şeyin parasını çıkardık ama burada amacım aslında sizle beraber superhuman almak. Ama kayıt çok uzayacak. otuz dakika olsa bile, herhalde otuz dakika olsa bile biz alırız değil mi? Bunu kesmek bir iki dakika falan sürüyor çünkü. Ama bunların hepsini normal bir tane serbest gelse çok kolay olur. Arkadaşlar bu arada başka videolar da duruyor. Ben bunu bir önceki videoda da söylüyorum. İşte o videoları bu gece aynı anda nasip ederse Allah atacağım. Tamam kaydı kesiyorum. Bir daha gelince gelirim. Arkadaşlar altı yüz binimiz olmuş bile. Ya oğlum otuz dakika olsa bile video yayınlarım dedim. Ben niye kaydı kesiyorum ki? Kesmeyeyim. Bu arada ben bu videoyu çekmeden önce aileme haber veriyorum. Annem bilmiyor. Abim zaten gitti. Ben bir tane video çekiyordum. Abim geldi ses yaptı. O videoyu yüklemeyeceğim. Haberiniz olsun niye bir öncekileri yüklemedin diye. Birisi çıkarak evet diğerini niye yüklemedin derseniz diğeri de abimin sebebi. <laughs> Ben anneme haber mi versem ya? beş dakika oldu bile. Ben ben derece beşte geziyoruz. altıya geçmeyelim bence. <laughs> altıya geçersek sıkıntılı bir şey geliyor. <laughs> Terör şarkı bilen vardır herhalde. altıya geçmeyelim abi ya. Saçma sesler çıkarmayacağım. Niye kimse, niye birileri yani benim saçma sesimi dinlesin? Normalde evde biraz şımarık olabilir çocuklar ama. <laughs> Video çekerken de bir terbiyemiz var. Bu video telif yerse çok üzüleceğim çünkü otuz dakika sürebilir. Neyse. Oğlum ya bir tane serbest gelsin bari. Bir tane değil üç tane geldi. Ne güzel. Helal nasibimiz güzel geliyor bugün. Bugün bu arada superhuman alırım kesin. Direkt skill'lere basıyorum vardı. Hiçbir şey olmayacağını düşünüyorum. Oh vur vur. Bu birazdan dead. Biliyorsunuz değil mi? Bu arada bayağı güzel yani şu an. İşler iyi gitmiyor mu?
Ama ikisi birden oradan bu adam bu adamı ben vururken oradan dalması hiç hoş olmuyor. Sonuçta benim işim bu adamla. Sizinle değil ki. Ama biraz sonra onlara geleceği için herhalde öldüreceğimi anladılar. Ölecekler ki. Bu arada T-Rex böyle suyun içine gömüldüğü için kesinlikle suda ölüyor. E abi sen niye ölmüşsün derseniz benim Shark V üç olduğumu videodan bilen bilir. Tabi izleyen bilir. İnşallah beni sık takip eden izleyen vardır. Çünkü yani videolara emek veriyorum derseniz emek vermem de yani çekmek de bir ayrı yani. Öyle yap, bunları bildir, şunları yap, yani emek veriyoruz tabii ki de. Ay sıfırdan bir hesap başlama yap yapsana derseniz onu yapamam. Çünkü yani yeni bir hesap oluşturma yapamam yani. Neden derseniz bir bilgisayar diyelim, öyle kolay işleri, öyle zor işleri yapamıyorum. Bu arada bir milyonumuz oldu bile ya. Stok içine gelse kasarız diyemem. Çünkü zor bir şey. Ama yani bir suda mesela gaz gelse kasarım yani. Tabii iki saatlikse çünkü bilmiyoruz daha stokta ne var. Keşke stoğa bas, baksaydık. altmış bin vurduk bile iki yüz bin vurmamız lazım. Adamın zaten yüz bin canı gitti. Kaç canı var ki şu an? Biz niye merak ediyorsak. Bu arada Trix'le level kasmak hiç kolay değil. O yüzden yani hiç level kasacağım diye Trix'in en iyisi budur. Zaten bana Trix'in kötü mü derseniz hayır. Bu da öyle bana bir spam atıyorlar, ben ölüyorum yani. Bu arada bir milyon iki yüz binimiz olmuş. Çok güzel. Bir dahakine de bir altı yüz bin alırız. bir milyon sekiz yüz binimiz olur. Güzel yani. Daha video on dakika olacak. Sıfır parayla güzel bir başlangıç yaptık. Yani beş binle zaten şey dedik. iki yüz paramız falan kaldı. Şu an direkt bir milyon kastık bile. Şu an yani mutluyum. Tabi izleyenler mutlu mu bilmem. altıya hiç girmiyorum. Bakın böyle artık siyahlaşıyor falan. O yüzden hiç sevmiyorum. Ha, Blox Fruit oynamayanlar bunu izlemez ama.
Şimdi bununla mı uğraşacağız ya? Bir tane olmasaydı keşke. En azından bunu da be bunu da beğenmiyorsan al kendini git o zaman diyor ya var ya. Beğeniyorum da yani. Diğer ikilin nerede yenge senin? Yani seviyorum oğlum. iki yüz bin veriyorum. Sen e, o kadar şeyle uğraşıyorsun. Balıkla uğraşıyorsun tutmaya. O gidiyor sana otuz bin, elli bin, yüz otuz bin falan veriyor. Buna direkt, bundan direkt bir tane kesiyorsun. Para, paranın gelişi iki yüz bin. Var da bir telif yersi. Buradan Blox Fruits'in yapımcısına sesleniyorum falan diyormuşum olmaz. Ses olmasın oyunda. <laughs> O zaman ne ne oluyor hiç anlamayız. Şakasını diyorum Blox Fruits yapımcısı. An Türkçe bilmiyor ki kanka. Ben iyice saçmalamaya başladım. Eğer kafam iyi bir sıkıntı olmaz herhalde. Gemiyi sürerken uzak sürmeyi tercih etmemin sebebi. E oğlum kaya taş açacağım. Ya bunun canı niye bu kadar gidiyor ya? Neyse oğlum bunu mu sıkıntı edeceğiz? beş bin alıyoruz zaten. Bizim için şu an o kadar ucuz ki. Bu bir de bir yirmi dakika falan sürür belki. Sürer. Oyun oynarken herkesin ağzında bir konuşmazlık. Normalde oyun oynamasam kendi kendime konuşsam yani. Kendi kendime de konuşmak normal yani. Kendi kendime konuşsam anlatıyorum, konuşuyorum demiyorum. Konuşsam konuşsam dedim. Kendi kendime konuşsam konuşsam tamam bu sefer doğru. Ee, yani konuşmayı unutmam mı? Aa, psikolojimi bozdum. Hatta hepiniz bence bozuldu. Ama yani herhalde bunun gelmesi gelenek falan mı? Bu ne oğlum? Bizim şu an dönmemiz lazım normalde. Zaten e, soru işareti soru işareti gitmeyiz biliyorsunuz. Bir de kaçmamız da lazım şunun sıkmasını. Rusya'ya da giderse tehlikeli deniz herhalde. Hayır, baskın denizi. Bence de baskın. dört bin canımız gidiyor yani. İnsanın canı normal oyunlardan yüz can alır ya. Ona kastım. Direkt ölürsün ama bu oyunun yararı. Ben kaydı keseyim ya. Gelince gelirim. Ya oğlum geminin canına bak ya. sekiz yüz canı kaldı oğlum. Ne yapacağız ya? Tamam burası tam arka oluyor.
Harbi serbest gelmiyor. Ne yapacağız? Arkadaşlar bugün süpermen alma hayali yalan oldu. Falan diyemem çünkü pes etmeye gerek yok. Saate de bakayım. Ben niye kendi şeyimi gösteriyorsun? Neyse oğlum sanki şu oyunu sileceğim. Saati gösterince mi bir şey olur? Hadi dörde bile gidelim de dörtten aşağı gitme. Hadi ya. Oğlum gitmiyor ki. Ya siz benim oyun şeyimi de görüyorsunuz. Gitmiyor ha. Ya şöyle duruyorum. Zor dönüyor. Birazdan gemi kırılacak herhalde. Birazdan gemi El Fatiha diyebiliriz. Baba. Bizim şimdi dönmemiz lazım. Bir şey biraz yarım oldu. Birazcık daha dönmemiz lazım şöyle. Heh. Gemiler ne ara gitti oğlum ya? Gemiler galiba bizi sevmiyor. Altı da hiç gezmem. Kör oluyoruz oğlum. Zaten gece. Sabah olursa belki gezerim de. Gece gece sıkıntılı oluyor. Oğlum hadi ya. beş dakika geçti gelmiyor da ben kapattım ya. on dakika bile geçmiştir hala gelmiyor. Hadi daha. Mızmızlanıyor. Ne serbestmiş oğlum ya. Heh, bir de gele gele bir tane gelsin. Şu gemiyi çekelim de vurmasın. Aa! Aa, bizim gemi kırılıyor galiba. Şunlara vurabiliyor musun? İnşallah güzel vurur. Gemi gitti, gemi G G bizim. Neyse serbest gitmiyor. Serbest gitti. Heh geldi geldi, korktum oğlum ya. Gemi kırılınca hani giderler ya şeyler. Normalde eskiden gidiyordu bunlar gemi falan kırılınca ama şu an gitmiyor. Herhalde bizim ölmemiz lazım da biz ölmeyiz. Birazdan da reset çekeriz değil mi?
Bu arada bu Marine'da hiç bu oyunu kaybetmem beni üz üzülmez. Çünkü Marine'la bir işim yok. Ben korsancıyım. Bilen bilir. Diyemeyeceğim çünkü bir tane var. Bir tane bile süper. Daha çok kısa videolarım çok diyeceğim. on iki tane mi ne falan uzun videom var. O kadar az. Ben yeni başlamış için olabilirim ama. Tamam öldü. Nasıl çıkıyoruz? Ben iki milyon para yapınca falan geleyim mi diyesim geliyor ya. Video kaydı da uzadı baya. Bana yük. Siz bilmiyorsunuz ama benim gece yapma sebebim ne biliyor musunuz? Bu şimdi ben oyun oynarken oyunu kastırtıyor bu. Maşallah var video yüklerken videonu. Beyler arkadaş geldi. Buraya gel gel. Abi neden korkmuyor? E biz de Marine'ız. Beyler arkadaşla serbest kesiyoruz part bir. Şu gemiyi almaya gerek yok. Bizim de çünkü. <laughs> Marine'ım o yüzden bu arkadaştan korkamam. Ne diyor? Kardeşim Arap sen benim sıkıntım değil ama. Gidiyor biz ne yapalım? Bir otomatik çeviri açalım. Hunt yapar. Diyor hunt diyor. Evet S B hunt yapıyorum. Ama İngilizceye çevirdim. Ama bizim oyunumuz İngilizce mi? Yok. Deneyim dili Türkçe diyor. Mesela da. Mesela bunun şu ikisi Türkçe çeviri değil. Roblox bir garip olur. Oğlum yirmi dakika olacak, ben kaydı kesiyorum S B gelince. Bir bakıyorum video telif yiyormuş. Ben Forzagen'den yirmi dakikalık gibi bir video çekmiştim. Ama evet gitmiş sesten telif yemiş. Çok üzüldüm. Bu videoda telif yerse üzüleceğim. Çünkü otuz dakika bile sürebilir. üçe geldik hala bir şey gelmiyor. Şaka yapamam. ikide zaten gelmiyor. üçe daha yeni geldik. Birazdan gelir herhalde değil mi? Ben yeniden gitmeye başladık yani.
Şu oyunun müziklerini seviyorum. Şu oyunun müziklerini seviyorum. Mikrofon yok ama ses yerine söylediğimi bilemem. O yüzden ses yerine ağzımla abanıyorum biraz. Oğlum üçte gelmedi bari dörtte gelsin. dörtte gelmezse de beşte gelsin. beşte gelmezse zaten soru işareti soru işareti geliyor. Ona da zaten gitmeye hiç niyetimiz yok. Ben niye vurdum oğlum? Diyemeyeceğim çünkü yanlışlıkla biraz top atmış oluruz. Beyler adamlar sinirlendi. Gidin lan. Bize size top atarız. Toplar ama oraya gitmiyor. Onlarınki niye otomatik geliyor? Kaç yirmi dakika olacak oğlum ya. Hadi oğlum bir tane servis. Onun devamını getirmeyeceğim göre. Bir videoda yapacağıma göre. Bir videoda mı yapsam devamını mı getirsem? <clears throat> Arada bir yutkunuyorum. Sıkıntı olmaz herhalde. Gelmiyor. Başka server mı gitsek diyeceğim. O da... Ya oğlum ya. Çekmek için o kadar uzun sürdük ki. Neyse ben kaydı kesiyorum. Arkadaşlar gemi bulduk. Ne diyor oğlum? Geminin yarısı gözükmüyor. He güçlü gemi. Ya işe bak ya. Bulmadık bir adam vardı. Adam ne deniyor? Hoş geldin. Kardeşim bizim önümüzü kesemez. Ne deniyorsun yani? Adam Merain mi değil mi hiç bilmiyorum. Alex Kobe kanka. Tamam bu Merain. Benim hiç altıya giresim yok. Şöyle dönelim. Aa, hayır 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 hayır. Av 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 av. Fena vuruyorlar ay. Ben video uzasın dedim herhalde bu <laughs> bir güne falan yükleniyormuş değil mi? Oğlum biz hangi yerden gitsek bunlar otomatik sıkıyor ki resmen. Şimdi beşten de gidesim yok ama serbest de gelmiyor. Serbest gelince harbi geleceğim çünkü delireceğim herhalde, kayıt çok uzadı. Ya az önce şu gemiler o kadar... Biz var ya bittik. Baba, baba, baba bırak beni baba. Senin babanı da şimdi lan. Gel lan. Hayırdır oğlum sen? Sen hayırdır oğlum.
Ben manyağım kanka. Terör şarkla ağza ağza giriyoruz. Ay git. Sen hayırdır ya oğlum. Şu an var ya acı çekiyorum, şaka değil. Cana bak. Ah, hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. Şu an öleceğim. Gel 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 gel. Git. Abi serbest mi geldi? Ama bize gelmemiş. Bize gelene bak. Ölüyorum. Baba. Bu ne oğlum? Ya bir git ya. Ya oha oha. Bu bizi var ya öldürecek. Gider misin? Gider misin? Hayır. Ölmek istemiyorum ama. Bunu da kesemem mi? Gider misin? Oo, wow, wow, wow. Hayır abi. Abi gider misin? Öleceğim. Yemin ederim öleceğim. Git. Ah, hayır ölüyorum. Ölüyoruz. En korktuğum şey terör şark gelmesi. Arkadaşlar bugünlük bugünlük değil ama birazdan çekeceğim bunu da. Oğlum garajda kaç tane video kaldı ya? Hangisini yani? Şu anlık bu video böyle kalsın. Yenisini çekeriz. Görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup abone olup şöyle göstereyim. Bak şöyle yapalım. Abone olup like atmayı unutmayın.